Herkese merhaba. Bugün başka bir ürün satın aldık ve açıp sizlere de göstermek istiyoruz. Ayrıyeten açılış sonrasında kesim testi yapmayı düşünüyoruz. Bu ürünü almamızın sebebi de evde süpürgelikleri değiştireceğiz. Hem şu koronavirüs zamanında eve usta girsin istemiyoruz.
Hem de usta bulmak çok zor, gelmiyorlar.
Evet, hem de usta bulmak zor.
Bir oda için bir dairelik para istiyorlar. Masraflı oluyor çok.
Evet, yani gerçekten çok para istiyorlar. O yüzden en iyisi mi dedik, kendimiz yapalım dedik.
Kendi işimizi kendim görelim.
Süpürgelikleri aldık. Onları da nasıl yaptığımızı, yapılırken dikkat edilmesi gereken yerlerin ne olduğunu size yaptıktan sonra göstereceğiz. Şimdi ürünün açılışına geçelim.
Zaten bir daire süpürge çakımı bir destere parası.
Evet, doğru söylüyor.
Usta parası. Destere bedavaya geliyor.
Biz 950'ye falan aldık bunu. Daha 950'den fazla ustaya verirdik. Komple evin süpürgeliklerini değiştirince.
Fazlasını bile veririz.
Gönye makinesinin modeli Einhell TC-MS 2112. TC-MS 2112. Açalım. Gönye makineleri hakkında çok aşırı bilgimiz olduğunu da söyleyemem tabii ki.
İlk defa.
İlk defa alıyoruz. O yüzden çok bir şey söyleyemiyoruz. Açıp gösterelim içinden ne çıkıyor önce. Ama tabii ki bu önceden açılmış bir ürün herhalde. Gördüğünüz gibi bantlamışlar. İnşallah bir sorun yoktur. Kameranın önünde de açıyoruz üstelik. Garanti altına almış oluyoruz yani bir sorun varsa.
Önceden açılmış şey var.
Evet.
Açmışlar ya.
Şunu şöyle bir koyalım bakalım. Evet, önceden açıldığı belli yani. Direkt açılmamış bir ürün değil. Şöyle. Şöyle bakalım. Ürünümüz burada. Şuradan garanti belgesi ıvır zıvır.
Rüzgar uçuru.
Bu ne? Ha, bu toz torbası.
Toz torbası.
Bir de burada alyan anahtarları var. Bu alyanlar iki farklı olduğuna göre iki farklı iş görüyor. Onları tespit edeceğiz. Sonradan ne işe yaradığını söyleyeceğiz. Bu tabii ki toz torbası. Çöp torbası değil Halil Bey. Toz torbası.
İş görürse.
Ya bunların bu ben izledim de anca 3'te birini tuttuğunu söylüyor. Bütün ürünlerde yalnız. Bunlar da bu yanlarına takılan ayaklar.
Bayağı.
Destekler daha doğrusu. Tekrar aynısından herhalde kullanım kılavuzu.
Bir sürü kitap.
Evet, ıvır zıvır. Şöyle açalım. Şunları da çıkaralım. Şöyle.
Bismillah.
Ürünümüzü al. Koyalım bir kenara. Belki bir sorun olur.
Evet. Şimdi açılışımızı yaptık. Açılıştan gördüğünüz gibi makine çıkıyor. Şöyle bir etrafından gösterelim. Şöyle. Şu şekilde kaldırıp götürebiliyorsunuz. İstediğiniz yere katladıktan sonra bugün kilidi var bildiğim kadarıyla. Kilidini açacağız. Evet. Kutudan gönye makinesi çıkıyor. Şu yanlara takılan destek ayakları çıkıyor. Toz tutma aparatı ve kullanma kılavuzu falan çıkıyor.
Kullanma kılavuzu. Abur zıvır.
Biz bunu iyice bir açıp bir nasıl kullanılacağını kendimize öğrenelim. Ondan sonra hem deneyip hem size göstereceğiz. Evet. Şimdi makineyi açmak için mandalı çekiyoruz. Evet. Şurada. Evet. Çekince açılıyor. Evet. Kilitliyoruz. Açıyoruz. Bu şekilde makine açılıyor. Evet. Bu kullanırken düğmeye bassanız bile buna basmadan makine aşağıya doğru hareket etmiyor. Şimdi bırak, aşağı doğru hareket ettirmeye çalış. Evet, gitmiyor. Güvenlik. Çift güvenlik. Evet, şimdi şu destek ayaklarını, bu keseceğimiz malzeme neyse ona destek olması için şu şekilde geçiriyoruz. Alyan anahtarı ile içinde vidası var. Evet. İnce olan alyanı seçiyoruz. Evet, iyice oturunca sıkıyoruz. Bu da şeyi, işkencesi.
İşkencesi.
Keseceğimiz ürünü sıkıp herhangi bir sarsıntı olmadan düzgünce kesmek için işkencesi var şurada.
Düğmesini göster.
Evet. Yerine geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Şuradan da yüksekliğe göre ayarlanabiliyor tabii ki. Hem bundan hem bundan. Evet, bu şekilde. Eğer sıkacağımız malzeme daha yüksek bir malzeme ise de şuradan yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Ayrıyeten eğer bu işkenceyi öbür tarafa almak isterseniz burada da yuvası var. İsterseniz sağda, isterseniz solda kullanabilirsiniz.
Şimdi şuna geldi sıra.
Bunu nasıl?
Şimdi bunu bir kapatalım. Evet, şimdi gelelim gönye ayarlarına. Şu anda burada sıfırdayken eğer biz makinemize keseceğimiz malzemeyi koyar da direkt indirirsek makineyi 90 derece kesim yapar. Şu şekilde yani indirirsek eğer. Bu şekilde 90 derece kesim yapar. Yani düz kesim yapar. Şimdi 45 derecenin yönüne göre ayarı var. Gösterelim.
Sağ, sol.
Evet, sağdan kesmek istiyorsak. Evet. Şurada bakın 45'e getirdik. Şu anda şuraya düz bir şekilde koyduğumuz malzemeyi 45, şu şekilde 45 kesiyor. Peki şu şekilde kesmek istiyorsak ne yapacağız? 45. Bakın şu 45 dereceyi şurada işaret var, oraya getiriyoruz. Evet, geldi. Şu anda 45 zaten en son.
Bir sol, bir sağ. Bir sol, bir sağ.
Evet, istediğimiz yöne göre ayarlayabiliriz. Şimdi bu şekildeyken indirdiğimiz zaman evet.
Hı.
Şimdi gelelim evet.
Ya buraya arka tarafta düğmeyi sıkma.
Evet. Şurada tabii ki işlemimize göre diyelim ki ayarladık.
Sabitleme.
Bu şekilde 90 derece yani düz kesim yapacağız. Ya da 45 derece biraz önce gösterdiğim gibi ayarladıktan sonra şuradaki aparatla, buradaki düğme diyelim işte, bununla iyice sıkıyoruz. Bunu iyice sıktıktan sonra sabitlemiş oluyoruz. Şimdi başka bir açılı kesme, yani yatık olarak 45 derece nasıl keseceğiz onu gösterelim. Yalnız bunu keserken mengenesi, işkencesi engel oluyor. Bunu çıkarmak gerekiyor.
Bu alçaklı yüksekli.
Evet. Onu dibinden sökmek gerekiyor. Çünkü makine ona dayanıyor ve 45 derece kesmeye engel olabilir. Onu çıkarıp koyacağız. Bir dakika, onun tersini çevirelim önce bir. Tersinden gösterelim. Buradan göremiyoruz çünkü hiçbir şey. Ustam, şöyle ters çevirelim de açısını orada gördüğünü gösterelim. Ürünü ters bir çevirelim arkasını. Ha, böyle olsun. Evet, şurada gösteriyor bakın. 0, 15, 30, 45. 45'e getiriyoruz.
Zaten sonu 45 var.
Sonra 45, ondan sonra sıkıyoruz. İyice sıkıyoruz. Şu anda yatık olarak koyduğumuz bir ürünü,
Gelmeden kıracağız artık.
yatık olarak 45 olarak kesebiliyoruz. Evet, şimdi biz bir ürün bulalım ve size her açıda bir kesimini yapalım. Evet ustam, şimdi ustam ilk defa elektriği verdi ve bir çalıştırsın bakalım. Diyor ki ustam ne olursa olsun
İş güvenliği, iş güvenliği.
iş güvenliği de elindeki testere de pek güvenli değil ustam ya.
Gene de kaymayı olur.
Bir de gözlüğünü tak.
Evet, ustamız şu anda kesime hazır. Eldivenini taktı. Gözlüğünü taktı. Şu anda bir mengenesini açıp bir 90 derece bir kessin bakalım ilk önce.
90 derece.
Çok fazla uzundan kesme. Şu mengeneyi arala bence. Şunu biraz fazla sıkmışız. Yukarı kalkmış bence bu. Şu seviyenin altına inmesi gerekirdi.
Olsun.
Evet. Bakalım hem de gönye ile ölçelim, 90 derece kesecek mi? Nasıl ustam, gönyeli mi? Bir gönyenle bir göstersen. Evet. Şimdi ustamız gönye ile bir ölçsün bakalım 90 derece kesiyor mu? Birazcık bir şeylik oldu. Neden ustam?
Bakalım.
Makinenin yatıklığında şeyinden bir anormal.
Ha.
Makineyi tam sıfıra şu gevşeterek, öyle değil.
Olabilir, olabilir. Evet, oldu yanıdır.
Evet.
Oldu.
Ya şu anda tamamen oldu, evet. Evet.
Bu şu sabitlemeye çok dikkat edilecek bu.
Evet, şuraya çok dikkat.
Bir de arkadan sabitlemeye.
Evet. Evet, şuraya 45'i ayarladık. Evet. Şimdi ikisini birbirine ters çevir bakalım. 45 45 birleşince nasıl oluyor? Şöyle göster. Evet. Oldu mu? Bir ölçer misin gönye ile?
Hı hı.
İkisini bir denk getirdikten sonra. Evet. Valla ayarlama gerekebilir. Çok hafif hafif sağa sola.
Yok ya, çok güzel öyle ya.
Güzel kesiyor şu anda. 45-45 gibi.
Bir de yatık 45'e.
Bir de yatırarak 45 keselim.
Çalıştırıyor.
Çalıştır. Evet. Şimdi köşeye geldi diyelim. Evet. Evet, gayet güzel. Bir de dik olarak bir şey 45. Böyle de kesebilirsiniz özellikle.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, isterseniz dik olarak da tutup kesebilirsiniz. İsterseniz de yatırarak. Şimdi ustamız kesme derinliğini gösterecek. Şu anda bu 5'e 10, yani genişlik 5, yükseklik 10. Elimizde şu anda 10'a 10 olmadığı için direkt 10 santimi kesmeyi deneyecek bakalım. 5'e 10, onun 10 santim olarak kesmeyi deneyecek. Bakalım kesecek mi?
Kesmeyecek.
Sığmıyor değil mi?
Suya. Ha. Suya.
Ha, çekersen, elinle çekersen değil mi?
Ha.
Önceden çalıştır ama. Çalıştır.
Hemen atası geri.
Sen bir çalıştır bakayım bir. Dur. Tamam. Kesmez. Ustam. Ustam. Kesmez. Neden kesmez? Çünkü dairenin testerenin çapı zaten 21 santim. Ortada da şey var. 3 santim kayıp var. 3 santimi düş.
Ha.
O yüzden 10 santim kesmiyor. 8 santim falan kesiyor bildiğim kadarıyla bu.
Şu 8 santim kesemiz var.
Bu kaç?
8. Ha, 8.
Evet, 8 santim. 8 santimi deneyelim şimdi. Bunu kesmesi lazım 8 santim. Ama birazcık kaldır tabii, düz olması lazım. Evet.
Hemen düzeltelim.
Tabii. Belki lazım olur.
Bak, hemen.
Evet. Gördüğünüz gibi 10 santim kesmiyor, 8 santimi kesiyor. Belki 9 santim falan da kesebilir.
9 santim keser.
9 santim falan kesebilir. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Einhell'in gönyeli testeresini tanıtmaya çalıştık. Burada amacımız alanlar, tereddüt edenler Yardımcı olmak, onlara bir rehber olması amacıyla videomuzu hazırlıyoruz. Yani biz tabii ki bu işten çok anlamayız ama şu anda bu bizim aldığımız ilk gönyeli testere. Fiyatı en uygun olanlardan bir tanesi ve evde bizim işimizi göreceğini düşündüğümüz için çok pahalı bir ürün almamayı düşündük ve ev için şu anda ilk tecrübemiz olarak, ilk deneyimimiz olarak ev kullanımı için gayet güzel olduğunu düşünüyoruz. Sen ne diyorsun ustam?
Çok güzel.
Çok güzel diyor ustamız. Tabii ki ustam da ilk defa böyle bir ürünü alıyor ve kullanıyor. Profesyonel ustalar için veya profesyonel iş yapmayı düşünenler için iş görür mü görmez mi ona bir şey diyemem.
Çok görür, çok.
Ama göreceğini düşünüyoruz.
Evde bulunsun. Ticari için değil, ticari için değil.
Evet.
Ha.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz seviniriz. Tabii ki yeni hazırladığımız videolardan da ilk defa sizler haberdar olursunuz. Bildirimlerinizi açarsınız. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız da kanalımızı büyütmemize yardımcı olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.